Merhaba canlarım. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla yapabileceği pratik pizza tarifi vereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Bir kabın içerisine 4 adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı sütü koyup iyice karıştırıyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı ketçap, 1 çay kaşığı tuz ve 2 diş rendelenmiş sarımsak, 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 2 su bardağı unu koyup karıştırmaya devam ediyoruz. 3 yemek kaşığı yeşil zeytin, 3 yemek kaşığı mısır, 3 yemek kaşığı siyah zeytin, çeyrek halka sucuğu ekleyip son kez karıştırıyoruz. Dikdörtgen borcamın içine yağlı kağıt koyduktan sonra karışımı içine yayıyoruz ve üzerine rendelenmiş kaşarları serpiyoruz. Fırını 200 derece ayarlayıp 10 dakika ısıtıyoruz ve ardından pizzamızı koyup 30-35 dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Pizzamız hazır. Ben servis tabağını kendi bahçemizden kopardığım biber ve salatalık ile hazırladım. Siz dilediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.